Ne yapıyorsun arabaya?
Bak bunu. Bak.
O ne?
Antalya attık.
Anahtarı yok. Nasıl açacağım?
Hmm. Antalya buradaymış.
Ha? Sen taktın bu arabaya.
Ha.
Neyine taktın bunu?
O izirinden.
Ha?
Bak.
O ne?
Dolondu.
Laylon mu?
Ha.
Sen bu arabanın neyini sevdin?
İkisini.
Neyini?
İki.
Neresi?
Buradan ne buradan iki.
İçini mi?
Ha var iki tane çocuk var.
İki tane mi var?
Hı.
Benle sen mi bineceğiz sadece?
He. Buradan ben söze çocuğunda oturdum. Sen de burada oturdun.
Tamam.
Ben burada oturdum. Sen de burada oturdun.
Tamam.
Benim babam bu.
Ney?
Benim.
Senin mi?
Ha.
Adarın olsun.
Ne benim?
Tamam. Nasıl aldın?
Orada bir yerde indirlerdik.